Ormandaki Sihirli Nehir. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçlarla dolu bir orman varmış. Bu orman öyle büyülüymüş ki gündüzleri kuşlar neşeyle şarkı söyler, geceleri ise yıldızlar yaprakların arasından hafifçe parıldarmış. Ormanın tam ortasında ışıldayan bir nehir akarmış. Suyu sıradan değilmiş. Ay ışığı ona değdiğinde minik kristaller gibi parlayarak gökyüzünden inmiş yıldızlar görünürmüş. Köy halkı bu nehre sihirli nehir dermiş. Çünkü kim bu nehrin kıyısına oturup gözlerini kapatırsa en tatlı rüyaları görebilirmiş. Bir gün küçük bir çocuk, adı Ceren, merakla ormana gitmiş. Gecenin sessizliğinde fenerini almış ve yavaşça yürümüş. Kuş sesleri yavaşlamış, rüzgar yaprakları hafifçe fısıldamış. Nihayet nehrin yanına gelmiş ve o an Ceren'in gözleri parlamış. Nehir ay ışığıyla parlıyor, suda binlerce küçük yıldız dans ediyor gibi görünüyormuş. Ceren yavaşça oturmuş, ayaklarını suya değdirmiş. Su serinmiş ama kalbini sıcacık yapmış. Gözlerini kapatmış ve hafif bir melodi duymuş. Sanki nehir kendi şarkısını söylüyormuş. Kuş cıvıltıları ve rüzgarın fısıltısı eşliğinde. Melodi o kadar huzurluymuş ki Ceren'in göz kapakları ağırlaşmaya başlamış. Nefesi yavaşlamış, kalbi dinginleşmiş ve bir anda kendini rüyalar ülkesinde bulmuş. Rengarenk çiçekler, uçan balıklar, gökyüzünde süzülen bulut adaları.
Hepsi bu sihirli nehrin hediyesiymiş. Sabah olduğunda Ceren gülümseyerek uyanmış. O günden sonra uyumadan önce hep o geceyi hatırlamış. Çünkü artık biliyormuş. Ormandaki sihirli nehir sadece ormanda değil, kalbinin huzurunda da akıyormuş. Ve işte o günden sonra ne zaman gözlerini kapatsa suyun melodisi kulağında yankılanmış. En güzel rüyalar ona gelmiş. İyi uykular.